Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlar, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla. Ben Adem Korkmaz.
Bir şey bir şey.
Neredeyiz? Urfa'dayız.
Ne Bir şey.
Urfa'da değerli dostumuz Abdullah'ı ziyarete geldik. Keçilerine bakalım, muhabbet edelim, elinde varsa oğlak sahiplendirelim, bakalım dedik. Ama bol miktarda horoz bulduk arkadaşlar, Hint horozları.
<laughs>
Şimdi şöyle yapayım ben. Ekranı direkt Abdullah'a çevireceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben soracağım. Abdullah sizin için cevap verecek arkadaşlar. Şöyle yapıyorum şimdi.
Dinle.
Şöyle. Evet değerli dostlar. Şimdi Abdullah'ın yanındayız. Urfa'da. Hangi Güzelce köyündeyiz Urfa'nın?
Yok, Köseköy'ü.
Ne köyü?
Köseköy'ü.
Köse köyü ama çok yollara şey koymuşlar Abdullah.
Tabii.
Bu ne kadar kavis ya?
Ne şey.
Sizin adamlar zorundan herhalde trafik kuralları öğretiyorlar ya.
Abi bizde trafik kuralı yok abi normalde.
Arkadaş her evin önünde bir tane kavis ya. Niye öyle bir kavis o kadar ya? İnan var ya.
Çünkü bize şöyle anlatayım abi, yolu sorduğun için söyleyeyim. Şimdi bizde pek kural yok. Biz eşekten atlayıp arabaya bindik. Böyle pek şoförlüğümüz yok yani. Arabayı kapan hız aldığı bildiği kadar basarlar. <laughs> Onun için mecbur kavis yapıp onları durdurmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Dur oğlum dur.
Şimdi Abdullah ve tekesiyle şu an teşrif ediyoruz. Arpayı buldu. Ağzını gömdü, yiyor arkadaşlar. Evet Abdullah, bu keçi hakkında bahsedelim. Bu keçi sevdası var mı sende? Yani niye başladı? Şimdiye kadar yoktu da şimdi niye başladı? Gelecek için ne düşünüyorsun? Biraz bize kendinden bahset. Seni tanıyalım. <clears throat> Tanısın arkadaşlarımız.
Şimdi abi ben kendim nasıl bulaştığımı onu söyleyeyim. Ben her zaman güzel hayvan severim. Horozlardan da belli olduğu için. Yani bir hayvan besleyeceksem hayvanın en iyisini beslemeye çalışırım. <clears throat> Şimdi ben Halep'i mesela sütlü veya sütsüz olduğu için değil, karakteri için sevdim. Neyse ondan dolayı
Karakteri için sevdim dedin, orayı biraz açalım. Karakter derken ne demek istiyorsun?
abi duruşu farklıdır.
Koyundan ayıran ne farkı var yani?
Abi duruşu daha farklıdır.
Başka?
Kafa yapısı farklıdır. Yani hayvan bir asaleti var. Diğer keçilerden çok çok şey özellikleri var yani fiziksel özellikleri. Neyse ben normalde yerli kırma besliyordum daha önceler çocuklar için, süt için buraya süt ihtiyacımızı gidermek için. Şimdi onlar daha uygun olduğu için alıyordum daha doğrusu.
Niye kırma besliyordun? Niye orijinal değil de kırma?
Hani onlar uygun tabii ki.
Piyasası mı uygun olduğu için?
Şu an ya 900 bin liraya keçi alabilir şu anda mesela günümüzde.
Fiyatlar uygun değil mi onlara? Yani rahat bir şekilde, evet.
Evet. Ondan sonra işte bir gün takıntı oldu. İlla iyi bir keçi alacağım diye. Anlattığım olay da çok çok uzun değil. Yani 4-5 sene önce falandı. Neyse abi gittik bir yerden orijinal bir Halep keçisi bulduk. Tek bir tane.
Burayı da açalım. Orijinalden kastın ne?
Orijinal boynu çok uzun.
Boyun uzun.
Duruşu dik.
Boyun uzun. Bu yerden sırt yüksekliği uzun.
Boyun, bacaklar uzun. Hep yani bu tek aynı.
Kulak uzun. Burun var.
Neyse iki tane de oğlağı var. Adam o zaman mesela keçilere 1500 iyi keçilere, normal keçilere 1000 lira falan teklif ediyor, kafadan atıyorum. Ona 1500 pardon 1800-2000 lira para istedi. Biz dedik abi getir oğlakları, doğurmuştu o zaman. Dedik oğlaklarını getir. Oğlakları da anası gibiyse alalım. Neyse adam oğlakları da getirdi. Oğlaklar da anası gibiydi. İki oğlak bir de anayı getirdik abi eve. Neyse sağımını yaptık. O zaman 3,5 kilo süt almaya başladık. Bizim bakımımızda çok çok müthiş bir bakımımız yoktu.
Neyse ondan sonra işte hayvanlar, oğlaklar 3 aylığı buldu. Ve ben bunları sahiplendirmeye çalıştım. Sütten kestim onları. Dur oğlum. Sahiplendirmeye gittim. Burada çok çok ucuz fiyatlar buldum. Sonradan internete attım. Çiftine o zaman, yani anlattığım olay çok uzak, 1700 lira yazdım. Ve Antalya'dan bir arkadaş aradı, dedi ki ben bunları almaya geleceğim. İsmi de Ali Çay'dır o arkadaşın. Kendi markette çalışıyordu. Geldi çünkü bizim misafirimiz oldu. Bir dişi bir erkek oğlağı sahiplendirdik. Sonradan da böyle güzel olduğu zaman kendimiz getirip, yani beğendiğimiz olduğu zaman, karakteri, yapısı güzel olan hayvan olduğu zaman şey yapmaya başladık abi. Bu şekilde sahiplendirmeye başladık. O gün bugündür yani 3-4 senedir böyle güzel hayvan oldu mu eve getiririz. Kendimize alırız. Senin gibi dostlar gelip ihtiyacı varsa, beğenirse alıp götürüyor. <clears throat>
Peki şimdi şöyle söyleyelim. İnsanların en büyük problemi nakliye. Herkes benim gibi çıkıp da 7 saat yol geçip günlerce yolculuk yaparak gelmez.
Evet.
Dolayısıyla bu insanların ayağına gitmesi lazım. Yani ayaklarına kadar gitmesi lazım. Artık aşağı yukarı kilometrede nakliye bedeli ne tutuyor Abdullah? Yani atıyorum adam Burdur'dan istedi. Burdur kaç kilometre? 1000 kilometre.
Evet.
Bu adam 1000 kilometre yol gidecek gelecek Abdullah.
Abi şimdi
Bunun nakliyesi neye göre tutuyor ya?
şöyle abi, yazın mesela bu mevsimlik tarım işleri olduğu zaman onda bir sıkıntı yok. Yani şöyle nakliyeci her zaman işi olduğu için yani ya dolu dolu gitmeyecektir, dolu gelecektir. Nakliyeyi yarıyı bize diyor.
Yani şunu diyelim, pat ben istedim bugün olduğu anlamında değil, nakliyeyi fırsat gözlenecek.
Yok, hayvanlar kalabalıksa hemen gönderiyoruz abi. Mesela 20 tane hayvanın biz riskini alamayız burada.
He, nüfus çoksa.
Mesela ya da 15 hayvan riskini alamayız.
Evet.
Çünkü bir iki tane hayvan olur, onlar o şekilde olur. Yani 250 lira şu anda yazıyorlar hayvan başı tek olduğu zaman. Yüklü oldu.
Nakliyeye yazıyorlar.
Evet, iki yani.
Evet.
Şimdi özellikle Ankara bizim için sıkıntı değil. Ankara güzergahı sıkıntı yok. Ama şeyde de mesela doğu tarafı çok sıkıntı bizim için şu an nakliyede. Yani
Peki Abdullah, tamam nakliye falan konuştuk.
evet.
Süt keçisinde rengin önemi var mı? Yani adam renk siyah diye daha çok süt verir, kırmızı diye daha çok süt, öyle bir şey var mı?
Yok abi. Yok. Asaletle ilgilidir o. Yani genetiğinde varsa sütlülük yapar. Ama sütlülük yoksa istediği renk olsun.
Peki yani Halep keçisi zaten süt verir. Süt keçisi ekseriyeti.
Evet.
Peki yani rengin bir anlamı yok mu? Niye o zaman adam siyah, kırmızı, mor diye kafayı takıyor?
Abi bana göre rengin pek bir önemi yok da şimdi şöyle hani adam yok.
Peki boynuzun önemi var mı?
Boynu şöyle mesela daha önce de ben kendi kanalımda da anlattım onu. Boynu sadece şeydir. Zarar yapar diye onun için kabul etmiyoruz. Yoksa boynuzun asaletle ilgili bir artı eksi yok.
Yani birbirlerine zarar mı veriyorlar boynuz olduğu zaman?
Ya tabii ki boynuz olduğu zaman takılıyor, kendi kırıyor ya da öbür hayvana takıyor.
He, biraz boynuz problemleri oluşuyor. Strese sokuyor yani öyle sürüyor.
Boynuz sıkıntı. Aynen. Yoksa yani asaletle ilgili ya da süt verimini etkileyecek diye bir durum yok. Hani asalet
Ama boynuzlarda ben daha verimli görüyorum süt verimini. Ben birkaç kez denk geldim yani.
bir geçen gün bir arkadaş da aynı şey dedi ki kendisi gibi ben boynuzlardan daha çok verim alıyorum.
Boynuzlular.
Tabii bunu belki denesek yani denemedik.
Boynuzların tabii her ne kadar zarar olsa da kendilerini doğaya karşı koruma konusunda bir silahları var. Ellerinde değnekleri var.
Ya, bilmiyorum artık o sizin şeyde.
Tabii ellerinde değnek var.
Yok yani biz asaletle ilgili konuştuğumuz için hani bu o kadar teferruata girmedik. Bakalım tamam.
Peki şimdi Abdullah, gelecek için planın nedir? Yani hep böyle 3, 5, 10 neyse ufak sayılardan mı gideceksin yoksa ne bileyim az önce konuşmamızda dedin bu coğrafya pek mümkün değil yayılıma.
Ya bizim şu anki bizim mahalle mesela köyümüz diyelim.
Çok hayvana mümkün değil.
Hayvancılığa elverişli değil. Şöyle gördüğün zaman hepsi zaten tarım arazisi.
Peki Abdullah şuna diyelim, senin buraya elverişli değil. Zaten Hatay da elverişli değil. Çünkü Hatay da aynı coğrafyada toprak yayımında.
Evet. Hı hı.
Yani gidiyorsun kapılarda 5 tane 10 tane keçi var.
Evet.
Sürü bulmak mümkün değil yani. 150, 200, 300 malı bulmak.
Ya şimdi sürünün riskini alamıyorlar abi. Çünkü şimdi bizim burada da aynı sıkıntı var. Adamlarda hayvan var yok değil. Dediğin gibi 5, 10, 20 şeklinde.
Tavuk gibi keçi besleniyor.
Evet. Onlar niye şey şimdi hayvan gebelerinden korkuyorlar. Onlar kırmayla kıl keçisiyle besledikleri için Halep'i tanıyanlar kalabalık yapıyor. Yani Halep keçisini tanıyan arkadaşlar onları şey yapıyor, besliyor. Yani çünkü bunlar uysaldır, boyunsaldır. Bak dikkat edersen şu anda neredeyse hiç sesleri yok. Yani kıl keçisi olsa mümkün değil durmaz. Ağaç bağaç arardı.
Keçi teke kadar, dana kadar var arkadaşlar. Bakın dana kadar var maşallah.
Evet. Maşallah.
Evet. Peki değerli dostlar, şu anda 8. dakikaya geldik. Abdullah son olarak Halep keçisi severlerine ve camiasına ulaştırmak istediğin bir mesaj var mı?
Abi hayvanı sevsinler birincisi. Çebiş alan arkadaşlar bazen hemen bıkıyorlar. Ya da bu tarz bazı zayıf hayvanlar vardı. Hani gördün ya bunlar. Bunlar bu sene mesela doğum yapsalar da verim alamazlar. Bunları bir sene daha taşısınlar. Kendileri iyice baksınlar. 10 doğumdan sonra bir hayvanlar bir de testlensinler. Yani 2 sene yapmadıktan sonra bırakmasınlar diye söylüyorum. O da bir de şey var. Kilis sahiplenen arkadaşlar çok. Onu zaten sen de birkaçını tanıyorsun. Ben de tanıyorum. Yani Kilis Halep diye sahipleniyorlar. Ondan sonra diğer arkadaşlara da şey yapıyorlar.
Yani ortada bir karmaşa var. Kilis Halep karmaşası var.
Aynen, aynen. Karıştırıyorlar.
Halep keçisindeki bu iyi parayı kazanmak için Kilis keçisine de ufaktan böyle Halep diyerek satabiliyorlar diyorsun yani.
Yani bazı böyle vicdansız tüccarlar oluyor.
Peki nasıl ayırt edecek adam? Kilis mi Halep mi nasıl ayırt edecek satın alırken? Neyine bakması lazım?
Abi şimdi ben onu anlatayım. Bir tane hayvan getireyim de.
Yani bir bakışa anlat.
Onu biraz bir tane bir durdur videoyu.
Hadi getir o zaman Abdullah.
Bir hayvan getireyim.
تعال عمر، تعال.
Videoyu durdurmadım abi.
Ben onu hızlandırırım montajda.
<laughs>
Getir. <laughs>
Dur bir tane daha getirsin de. Hadi neyse bu da olur. Şimdi çekimde miyiz abi? Heh.
Çekimdeyiz Abdullah, evet.
Şimdi abi bak. Şunun bazıları buruna buruna takılıyor da. Bak şu, bak bak. Bak. Şu yapıya baksana abi, şu tüy yapısı. Bu tamamen Halep tüy yapısıdır. Yani şundan mesela aynısı değil. İyice baktığın zaman şu Halep tüyü yok bunda. Bir de bunun kulakları mesela bir sağa sola kaçmaya çalışmış da kurtaramamış. Yani bunda kilis kanı var.
Yani kilis daha baskın geliyor.
Irk yani. Irk. Kilis.
Yani buna baktığın zaman bak bunun burun kavisi neredeyse buna yetişmiyor. Ama bunun Halep'li bundan daha fazla.
Tüy farkı Halep, vücut tipi Halep'e daha benziyor değil mi?
Yani, aynı çünkü Halep'te tüy yapısı olmaz. Bunun gibi kıllar olmaz böyle. Bunlar yani başka ırktan getiriyor. Kıl keçisinden falan getiriyor.
He, bu karışık iri yarı bir şekilde kıl var, düzensiz.
Aynen.
Daranmamış bir saça benziyor.
He, şimdi mesela
Ama Halep'teki vücut fiziğinde daranmış bir saç gibi var.
ha, bir de şundan sonra sırt,
Ve bir de zaten vücut tipi de böyle sporcu bir vücut tipi var bak. Bu ama dağınık.
aynen bir de şey abi. Hı.
Bunda tüp vücut.
Bir de sırt yapıları muhakkak sallı olur. Uzun olur. Yani sindirimde sallı, biz de uzun diyoruz.
Biz evet sal deriz.
Dediğim gibi geçen de anlattım abi. Bak hayvan eğer ince yapılıysa kesinlikle sütü duru olur onun. Ama kalıplı kiloluysa yani yağ oranı yüksekse hayvan kendinde tutabiliyorsa bu sütüne de yansıtır. Hani sütler yani o yağlıdan alabilsek fazla sütü o daha güzel olur.
Anladım.
Ondan sonra işte kavise fazla takılıyor arkadaşlar. Kavis pek de önemi yok. Hani hayvanın kalitesini bulduktan sonra kavis zaten oğlanda çıkar. Çünkü genetik kavisi bu hayvanın. Hani bu burnu fazla kavisi değil diye çıkmaz diye bir kanun yok.
Ama gerçekten şu an vücut farkı gerçekten sporcu ve orantılı her şeyi Halep'teki.
Evet. Aynen.
Ama bu kafadan biraz kaybetmiş.
Evet, kafaya mesela kafaya patlatmış, bu bütün vücuda patlatmış.
Biraz kaybetmiş. Bu
Mesela bunda da %100'lük ben her zaman söylüyorum. Türkiye genelinde %100 Halep bulmak neredeyse imkansız.
yok. Evet.
Yani var yok değil, çok nadir.
Tamam gitsin adam. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bize teşvik ve katkılar için Abdullah Keskin'e. Kendisine YouTube sayfası var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz Abdullah'ı.
Evet. As var Abdullah Keskin.
Son olarak diyeceğim bir şey kaldı mı Abdullah?
Vallahi dediğim gibi işte biz Halep'in, orijinal Halep'in Türkiye geneline yayılmasını ve bu milletin bundan istifade etmesini istiyoruz açıkçası.
Bu hayvan stratejik bir hayvan arkadaşlar. 1980 ile 2000 yıllar arasında koskoca memleket keçiye düşman olmuş. Vali düşman olmuş. Emniyet müdürü gerçekten özel harekat müdürleri.
Olabilir. <laughs> O tarihi okumadım abi.
<laughs> Bu 1980 ile 2000 yılları arasında özel olarak bu hayvanları memleketten silmek için yemin etmiş bir güruhla karşı karşıyayız.
Evet.
Bu hususta ben araştırmalar yaptım. Gerçekten özellikle dışarıdan yönetilen, dışarıdan yani Avrupa'dan işte Avrupa'nın uzak yerlerinden birçok farklı vilayetten yönlendirmeler yüzünden Türk yöneticileri, Türkiye Cumhuriyeti yöneticileri, Orman Bakanlıkları yanlış yönlendirilerek bu öylesine stratejik bir hayvanı memleketten silip atmışlar. Çoğu zaman iki tane keçi bir çadırın yanında bir evin şerefini, haysiyetini kurtarabilir arkadaşlar. Süt ihtiyacını karşılar, et ihtiyacını karşılar.
Aynen.
Bu kadar değerli bir hayvandır. Bu hayvanları yeniden topluma kazandırmak gerekiyor. Yemin böyle pahalı oldu bir zamanda. Abdullah'a çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
En derin sevgi ve saygılarımla arkadaşlar. Hepinize selamlar.
Evet.